Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ee, şey oynayacağız. Roblox oynayacağız. Yok, Roblox oynamayacağız. Roblox Roblox'un nasıl yüklendiğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen fazla durmadan videoya geçelim. İlk olarak geliyorsunuz Google'a. Ee, arkadaşlar bu arada hastayım, kusura bakmayın. Google'a giriyorsunuz. A P K A P K Pure A P K Pure yazıyorsunuz. Bakın şunu. Şunu yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra aramaya basıyorsunuz. En üstte çıkan, bakın arkadaşlar. En üstte çıkan siteye basıyorsunuz. En üstte çıkan siteye basıyorsunuz. Ondan sonra bakın I C A P K Pure App diyor. İndire basıyorsunuz. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Ondan sonra oradan bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Dosyalarınıza giriyorsunuz. Yükleye basıyorsunuz. Ondan sonra uygulamanıza böyle bir neydi? Telefonunuza böyle bir uygulama gelecek arkadaşlar. Ondan sonra bu uygulamaya giriyorsunuz. Size neydi dosya dosya reklam çıktı. Dosya izin ver, bilmem ne izin ver diyecek. Onlara izin ver dedikten sonra uygulamaya böyle ana ekrana gelecek. Ne diyor? Yok. Ana ekrana gelecek, tamam mı? Ana ekrana geldikten sonra aramaya basıyorsunuz. Hemen buraya Roblox yazıyorsunuz. Roblox yazıyorsunuz. Bekliyoruz. Bakın. En üstte zaten direkt Roblox çıktı. Ben de ben yüklediğim için ben de aç açık yazıyor. Buraya basacaksınız yeşil tuşa. Yükleme bekleyeceksiniz, bekleyeceksiniz. İnecek, yükle basıyorsunuz. Ondan sonra buradan çıkıyorsunuz. Bakın telefonunuza uygulama, Roblox uygulaması gelmiş oluyor. Ondan sonra bekleyin arkadaşlar. Şimdi bu V P N'i de yüklemeniz lazım. Ve neydi? Roblox'a nasıl girildiğini göstereceğim. Bu V P N'i yüklemeniz lazım arkadaşlar. Adı Secure, Secure V P N. Şimdi bağlandı diyor. Gör, siz görüyorsunuz, bağlandı. Bir dakika, bağlandı. Reklam gelince böyle oluyor. Roblox'a giriyoruz bakın. V P N açık. Türkiye'de yaşıyorum arkadaşlar ben. Bakın şu an Roblox yasaklı değil mi? Roblox yasaklı. V P N'e bağlandım. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Bakın. Seyredin şimdi. Bakın nasıl Roblox'a girecek, seyredin. Bakın. Gördüğünüz gibi Roblox'a girdi arkadaşlar. Bu arada bu benim hesabım. Ee, şimdi videomuzun sonuna gelmek için rastgele bir oyuna gireceğim arkadaşlar.
Hemen. Videomuz kaç dakika olmuş? üç dakika yirmi saniye. Hemen bekleyelim arkadaşlar. Bekliyorum. Neydi benim ben telefonda oynadığım için böyle oluyor bende bazen. Hemen yavaş yüklenecek arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Neydi bu arada güncellemeyi de göstereyim isterseniz sizlere. Sizlere güncellemeyi de göstereyim. Yani bakın en son gelen güncelleme. Bakın ba Brookhaven bayağı değişti arkadaşlar. Nerede? Polis karakoluna güncelleme geldi. Bakın. Bakın şimdi. Şimdi size gelen tüm güncellemeleri gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Polis karakolu değişti gördüğünüz gibi. Polis karakolu değişti. Hastane değişti. Ondan sonra şimdi size okulu da göstereceğim. Arkadaşlar. Hızlı bakın. Gördüğünüz gibi okul da değişti. Yani okul da değişti. Bakın. Okul değişti. Hastane değişti. Karakol değişti. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Çünkü neydi, telefonda oynadığım için birazcık kasıyor. Birazcık kasıyor arkadaşlar. Bakın. Brock's Diner vardı ya. Arkadaşlar Brock's Diner vardı. Artık o Brock's Diner gitti. Burger Burger Barn geldi. Yani hamburger barn geldi. Yani hamburger dükkanı. Bakın gördüğünüz gibi hamburger, hamburger diyor. Otel be, bir katlı bir katlıydı arkadaşlar. Eski olan otel geri döndü. İki katlı oldu. Bakın. Havaalanı, havalimanı bile değişti bakın. Brookhaven Airport bile değişti. O kadar güncelleme geldi. Şimdi size marketi de marketi de göstereyim. Market de değişti arkadaşlar. Hemen videomuz beş dakika olmuş. Ne oldu? Bir şey olmaz. Bakın gördüğünüz gibi market. Marketin içi böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle oldu. Şimdi sizlere sizlere şimdi şey göstereceğim. Şimdi size burayı göstereceğim. Bakın Auto Shop da değişti. Gördüğünüz gibi Auto Shop büyüdü. Auto Shop büyüdü arkadaşlar. Şimdi bekleyin.
Evet arkadaşlar, Auto Shop'un öyle Auto Shop da değişti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, yani videomuz bu kadarlık olsun. Kanalıma abone olup videoma, videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar tüm neydi Brookhaven'a gelen tüm güncellemeler bunlardı. Size uygulama neydi Roblox yüklü neydi nasıl yükleneceğini ve nasıl gireceğinizi ve Brookhaven'a güncelleme geldiğini gösterdim arkadaşlar. Videomuz bu kadarlık olsun arkadaşlar. Daha daha böyle daha çok böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olup ve videoma videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.